Borcu olmayana madalya takmalı. Biz faniler, kredi kartı köleleri. Cüzdanımızdaki plastikler hepimizi ele geçirdi. En büyük banknot 200 TL olunca markete gidip iki domates bir salatalık alsan yetmiyor, değil mi? Bu sayede kredi kartı alışkanlığı hepimize damardan verildi. Nas zamanı, faizler yerlerde sürünürken kartlar sanki faizsiz kredi cennetiydi. Limitler sonuna kadar sömürüldü, borçlar gırtlağa kadar dayandı. O günler geride kaldı. Buyurun size borç bataklığı. Asıl meseleye gelelim. Milletin derdi geçim, baş düşmanı enflasyon, en büyük kabusu hayat pahalılığı. İşin acı tarafı milyonlarca kişi kredi kartında limit kalmışsa hayatını onunla sürdürmeye çalışması. Kredi kartı limiti, milletin can simidi. Peki, kredi kartıyla ne alıyoruz biliyor musunuz? %80'i yakıt ve gıda, yani lüksünden, keyfinden harcayan yok neredeyse. Kredi kartı resmen karın doyurma ve araba yürütme aparatı halinde milletin cebinde. Kredi kartı ekstrelerinin sadece asgari tutarını ödeyenlerin sayısı da kart kullanıcılarının yarısını geçti. Sadece dar gelirliler değil, artık beyaz yakalı çalışanlar dahi borcun asgari tutarını ödemeyi alışkanlık haline getirdi. Benim alanım ekonomi diye diye herkesi sefaletin kıyısına sürükledi. Sorsan faize karşı ama bakın işi nerelere getirdi. Kredi kartı faiz oranları yaklaşık şöyle. 25.000 TL altı borç için gecikmede yıllık %58'e denk. Borç 150 bini geçmiyorsa yıllık %71 faiz hemen yanı başınızda. Yok, eğer borç 150 binin üzerindeyse vay halinize. Ödeyeceksiniz yıllık %80 faizle. Sahi ne kadar zam almıştınız 2025'te? İşin bir de bireysel kredi cephesi var. O da en az kredi kartları kadar. Bankalara toplam borcumuz 3 trilyon 800 milyar TL civarında, 105 milyar dolar ederi var. Artmayan gelirle nasıl ödenecek bu para? Maaşlar yerinde sayarken borçlar katlanarak büyüyor acımasızca. Nitekim tam 2 milyon 578 bin vatandaşımız kredi ve kredi kartı borçları yüzünden bankaların yasal takibine girmiş durumda. Ülkede Arnavutluk nüfusu kadar insanımız mahkemelik oldu bankalarla. Bir de henüz yasal takibe düşmeyen ama borcu gırtlağına kadar olan vatandaşlarımız var ki sayıları daha da korkutucu, rakamlara göre tam 3 milyon 933 bin kişi ödeyemiyor borcunu, zira henüz 90 günlük süre dolmadığı için yasal sürece girmiyor. Yani gün sayıyor. Gün sayıyor derken icra gününü sayıyor. Yatırım tavsiyesi vermek yasaktır ama ben bu yasağı deliyorum ve veriyorum. Kredi kartı kullanıyorsanız zamanında ödemeye bakın ve elinizden geldiği kadar kredi kartı borcunuzu kapatın. Ben tavsiyemi verip çekileyim. Gerisi banka ile senin bileceğin, herkese bol şans dilerim.